Az önce PlayStation beş Pro geldi. PlayStation beş ile farklarını anlatacağım. PlayStation beş yaklaşık yirmi bir bin T L'ye alınabilirken PlayStation beş Pro yaklaşık elli bin T L'ye alınabilecek. PlayStation beşe göre yüzde altmış yedi daha fazla işlem birimi ve yüzde kırk beş daha fazla render performansına sahip. Eskisinde olmayan yapay zeka teknolojisi var. bir terabaytlık disk vardı, artık iki terabayt. Daha önce Wi-Fi altı desteğimiz vardı. Şimdi Wi-Fi yedi destekleyen bir PlayStation beş Pro'muz var. PlayStation beşte bir tane tip A, bir tane tip C giriş vardı. PlayStation beş Pro'da iki tane tip C giriş var. Disk sürücüsünü merak edenler olabilir. PlayStation beş Pro için ek olarak satın almanız gerekiyor. Satın aldıktan sonra şu tarafa takabiliyorsunuz. Bazı oyunlarda sekiz K çözünürlüğe veya yüz yirmi F P S kare hızına çıkabileceksiniz. Daha geniş videosu Shift Net YouTube kanalında. Ne diyorsunuz? PlayStation beş Pro alınır mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu teknolojileri anlatmaya devam edeceğim. Takipte kalın.